Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hem yeni gelen güncelleme ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım size, hem de Joker arkadaşımızın belekleri var. Onları da birlikte açacağız. 100 tane belek açacağız toplamda. VK çıkartmaya çalışacağız. Ama ondan öncesinde yeni gelen güncellemeyi size anlatayım. Arkadaşlar tam videoya geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Discord sunucusu açtım. Yorumlarda ve açıklama kısmında Discord sunucusu olacaktır. Herkesi bekliyorum. Discord sunucuma gelin arkadaşlar. Orada sohbet muhabbet ederiz. Birbirimize fikir alışverişi yaparız. Gelmeyi unutmayın. Herkesi bekliyorum. Bakın arkadaşlar, yeni gelen güncellemede önceden çok basit bir şekilde anlatacağım. Önceden bir tane davet mektubu aldığınızda direkt 9000 saygı puanı yapıyordu ve bir daha davet mektubu alamıyordunuz. Şuradaki şansı, hani çıkma şansını 1 diye söylüyorum. Sıfırları söylemeye gerek yok. Bir şansım vardı. Hani o davet mektubunu almak için bir şansım vardı ve o davet mektubu çıkarsa 9000 puan oluyordu. Bunu herkes biliyor. Şimdiki güncellemede artık bir komutanı, hani Gilgalad diyelim örnek. Gilgalad'ı çıkartabilmen için önceden bir tane davet mektubu gerekiyordu. Şimdi 3 tane davet mektubu gerekiyor. Hani ama şansı 1 değil de 3 oldu. Bu diğer T2 ve T1 komutanlarda da geçerli, haberiniz olsun. Ve aynı zamanda arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ne yani ben 2 tane şey çıkartırsam hani 6000 puan saygı verdiğimde ne olacak? Kullanamayacağım mı? Yani 2 tane davet mektubu çıkarttığımda ne olacak? Kullanamayacağım mı? Kullanabileceksin. Ama nasıl kullanacaksın? Hemen onu da göstereyim. Ölülerin kralını hani kendim veya şey yaparak vermedim. İlk zamanlarda çok parçası çıktığı için bunu dağıtmıştım. Baktığınızda 3890 Ölülerin Kralı parçam var. Hani davet mektubu olmadan sadece kendiliğinden 3890, 3840 parça biriktirmişim. Bu yüzden bir sabah kalktım ki Ölülerin Kralı bende. Ama nasıl kullanabiliyorsun? Bakın 20 levelde sınırlı. Hani niye 3000 puan vermişim daha, yani daha bir mektup çıkmış gibi olmuş. Yani bana mektup çıkmadı ama parçalarla biriktirmiştim. Ve 20 levele kadar kullanabiliyorsun. Bunu 6000 puan yaparsan 40 levele kadar kullanacaksın büyük ihtimal. Yani bizim gibilerin kafasını yormasını gerektiren hiçbir şey yok. Aynı tas aynı hamam arkadaşlar. Sadece şurada Ölülerin Kralı gözüküyor. Yani şu 20 levelde kullansan ne, kullanmasan ne. Bakın arkadaşlar, örnek Gilgalad'dan göstereyim. Benim Gilgalad'da 2460 puanım var. Bakın bu 3000 olunca Gilgalad bana gelecek. Ama maksimum 20 levele kadar kullanabileceğim. Yani bir faydası yok. Yine sen seve seve 3 tane çağırma mektubu çıkaracaksın.
Hani bir tane çağırma mektubu çıkartıp 9000 puan gelmesi var. Hani bir de 3 tane davet mektubu düşüreceksin. Onun toplamı 9000 puan etmesi var. Yani söylediklerine göre şansı da artmış 3 kat oranında. Yani 1 değil de 3 olmuş, öyle düşünün. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Ha bir dakika, unutmadan önce de mesela Gilgalad çıkardınız ya da Gilgalad'dan değil, benim komutandan örnek vereyim. Nerede benim reis? Ha, Isildur. Isildur çıkarttınız diyelim mesela. Sana yine bir daha Isildur parçası düşmeyecek. Yani orada herhangi bir şey yok. Yine Isildur parçası düşmeyecek. Hemen sandıktan kontrol edelim. Şimdi sandıklarda bir kontrol ettiğimizde bakalım. Isildur'a, evet bakın Isildur parçası düşmeyecek. 3'te 3 diyor. Yani burada da baktığınızda anlıyorsunuz zaten. Ölülerin Kran'dan benimkisi açılmış ama ben kendi kupon parçamla açtığım için, hani kendi kupon parçamla açtığım için yine 3 tane çıkarma hakkım var. Eski sistemin 3'e bölünmüş hali. Başka hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Kafanızı yormayın. Bakın arkadaşlar, düşme şansına 0-3. Mesela bunun bir kötü yanı var arkadaşlar. Mesela sen bunlardan çıkartmadın. Bunları her düştüğü zaman, bakın her düştüğü zaman altın parça diye sayacak. Hani mesela sen her 5'te bir şey alıyorsun ya, önemli bir şey. 5 tane basayım sizin için. Verirse diye hani göstereyim. Aha. <laughs> Lan şans Oha. <laughs> Oha, what the fuck? Ne oluyor lan? Öylesine bastım. Gösterebilmek için. <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Bu videoyu Kaplan görünce bana çok kötü sövecek ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani demek istediğim, artık buradaki yani 3 parça var ya. O çıktığında da sizi altın item ya da altın parça çıkmış gibi sayacak. Ve bu da ne demek? İstediğiniz komutanları çıkartmak zorlaşacak. Ya da istediğiniz item almanız ya da altın item düşme ihtimali. Hani ben öyle düşünüyorum. Daha çok zorlaştırmışlar gibi düşünüyorum. Hani tabii ki yorumlarda bunu yazarsınız. Joker vallahi kanka, şimdi senin videona geçeceğiz de inşallah burayı izlemezsin ya. <laughs> Bir Joker diye bir arkadaşım var, sağ olsun. Hani benim beleklerimi videoda açar mısın dedi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Siz de eğer beleklerinizi böyle videoda göstermemi istiyorsanız ya birlikte açmak istiyorsanız normal basit bir şekilde hesap aktar yaparak, bir kere girişlik hesap aktar yaparak birlikte beleklerinizi açabiliriz. Ben çok şansıma güvenen biri değilim. Hani belek açmaya çok şansım olduğuma inanmıyorum. Ama bir kere Isildur çıkarttım diye hani sürekli böyle teklifler geliyor. Bakalım Joker arkadaşımız da hani beni sevdiğinden herhalde belekleri benim açmamı söyledi.
Joker arkadaşımızın isteği kötülerin düzeninden VK çıkartmak. Yani içimde var, umudum var çıkartabileceğime. İnşallah çıkartırız. Ona da güzel bir haberi ulaştırmış oluruz arkadaşlar. Sizlerin şansına 101 belek var. 100'e tamamlayıp böyle tekli tekli başlayalım. Ya hak diyelim. Güzel. Bizim 1-1-3 taktiğini yapacağım. Olursa mükemmel olur. Yani kötüler sandığına çok sık açan biri değilim. Hadi. Ölümsüz parçası. Kötüler sandığını çok sık açan biri değilim. Ama bu ne lan, iki tane moritem verdi. Bana şey dedi. VK ve Palantir çıkarsa mükemmel olur. Bizim de amacımız VK ve Palantir çıkartmak. Yani Palantir'i çıkartabilirsek VK'yı çıkartamazsak kötü olur. Yani ikisinden ikisini de kesinlikle çıkartalım. 1, 2 ve 3. Önceden bu kadar zor değildi sandıklar ya. 1. Ananı ya. VK çıktı zannettim. 2 ve 5. Daha yeni başladık. Hiç sorun yok. Daha 71 tane beleğimiz var. Güzel parça aldığıma inanıyorum. Hani bir tane ölümsüz, bir tane VK parçası aldık. Güzel. İki tane moritem aldık. Ben moritemleri artık saymıyorum. Amacımız VK ve Palantir almak deyip 1-1-3 şeklinde yine devam ediyorum. Liderin kısa kılıcı aldık. Güzel. Ve 5. Hadi VK. Ananı ya. Gelecek ama gelecek, hissettiriyor biliyor musun? VK'nın geleceği. 1, 2 ve 5. Bu sefer atmadı. 1, 2, 3 ve 5. Hadi VK. Yok ya, çok VK parçası atıyor, VK'ya atmıyor. Şu ana kadar 52 tane açtık arkadaşlar ama maalesef yani daha VK çıkmadı. Sadece VK'nın saygı parçasını atıyor. Hadi birlikte sizlerin şansına yine beşli basıp açmaya çalışacağım. Hadi VK. Kazattım baltası. Palantir gelse mesela içim yumuşayacak. Ama Kazattım gelince bir beşli daha vurdum onun peşine. Hadi. Yok ya. Kazattım geldi. Yine saygı parçası atıyor. Şu VK'yı artık ver ya bize. Çünkü arkadaşlar 30 tane daha açmamız lazım. Ama yani umudum tükenmek üzere. Hani Joker'e de şey olmak istemiyorum. Mahcup olmak istemiyorum. O yüzden bir beşli vurmak istiyorum bu sefer. İnşallah VK çıkar. Ya hak. Oğlum bu ne lan? Bir beşli daha. Hadi VK.
Önceden VK çıkartmak kolaydı ya. Yeniden girip yeniden girip VK çıkartabiliyordun. Ama şimdi çok zorlaştırmışlar. Devam. Ve 5. Yok ya. Son 13 belek. Bunun sanırsam 12 tanesini basabileceğiz. 1, 2 ve 5. Hadi VK. Yok abi ya. Ne Palantir çıkartabildik ne VK çıkartabildik. Çok kötü oldu ya. Sanırsam 100 tane açtık daha çünkü ödül vermeyecek. Hani tek tek basıyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, hadi. Yok, vermedi maalesef. Yani çıkartamadık VK'yı. Sağlık olsun diyelim. Yani böyle teselli hediyesi verelim. Ya çünkü yani belki onun şansına çıkacaktı ama benim açmamı istedi. Bu yüzden böyle haftalık belek vereni teselli hediyesi olarak hediye etmek istedim. Sağlık olsun. Bana açtırdığı için de teşekkür ederim bu videodan. Sizler de arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesi için dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.